Herkese merhabalar. LOL bebeklerimin LOL Pets Challenge 2. bölümüyle yeniden karşınızdayım. Challenge'ımızın birinci bölümünde Bonbon'un LOL Pets'ini açtık. İçinden işte bu Bunny Wishes çıktı. Oyun kumunun içinden LOL bebeklerim için bir tablet çıktı. Yani ben buna tablet diyorum. Sizler ne diyorsunuz arkadaşlar? Neydi bunun ismi? Sizce ne olabilir? Tutma yeri var. Hani tabletlerin çok da tutma yeri olmuyor. Acaba böyle kolaylıkla takabilelim, bebeklerimiz kaybetmesinler diye mi yapmışlar? Oyunun bitmesine kaç dakika kalmış onu yazıyor derken ben bunun bir tablet olduğunu düşündüm. Ama LOL bebeklerine mi getirmiş, kendine mi getirmiş onu bilemedim. Sizlerden yorum bekliyorum arkadaşlar. Bakalım Snow Angel'ın LOL Pet sürpriz yumurtasından ne çıkacak? Hadi o zaman yarışmacılarımızı daha fazla bekletmeyelim. Hele de sizi daha fazla bekletmeyelim. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Çok fazla konuşmadım. Girişi uzatmadım. Ve LOL sürpriz yumurtamızı açmaya da başladım bile. Yanıma geldiğine göre başlamış oluyorum değil mi? Siz öyle zannedin. Daha konuşacağız, sohbet edeceğiz. Nasılsınız arkadaşlarım? Keyifler nasıl? Tamam tamam sustum. Tamam bağırmayın. Sakın videomdan ayrılmayın. Videodan çıkmayın. Sakın hele de kanalımdan çıkmayın arkadaşlar. Tamam sustum. O zaman ne yapalım? Şu ilk fermuar neredeymiş? Bunların hepsi MGA üretimi, orijinal LOL Pets yumurtaları ve daha önce de söylemiştim. Ocak ayının ikinci haftası gibi satışa sunulmuş olacaklar. Yani Ocak ayımız bayağı bir şenlikli geçecek arkadaşlar. Evet, sömestr tatili değil mi arkadaşlar? Lütfen LOL bebeklerle çekmiş olduğunuz videoları benimle paylaşın. Eğer kanalınız yoksa Instagram'dan bana videolarınızı atın. Hatta şöyle yapın arkadaşlar. Benim açıklamalar bölümünde mail adresim var. Oradan birçok arkadaşım zaten bana yazıyor. Ben de onlara cevap yazıyorum. Teşekkür ediyorum. Buradan onlara kocaman öpücükler gönderiyorum. Eğer çektiğiniz videolar varsa bana Instagram'dan atın. Ama daha sonra mail olarak da yazın arkadaşlar. Çünkü Instagram'da o kadar çok birikiyor ki DM'den mesajlar. Okumamış olmam, gözden kaçırmış olma ihtimalim çok yüksek. Bana mutlaka maille dolaşın arkadaşlarım. Derken yine artık sanki böyle bir konuşmayı uzatma gibi bir çabam var değil mi? Artık yok. Çünkü yarıya kadar açmışım bile. Wow, kusursuz bir açılış izledik. Mesajımız çok önemli. Bu mesajlar beni her zaman heyecanlandırır. Muhteşem güzel, bize daha önce çıktı mı? Hemen okuyalım, öyle hatırlarım. Music to my ears. Hayır, çıkmadı. Hayır, hiç karşılaşmadım. Seni tanımıyorum. Karşılaşmış olduğum için de çok mutluyum. Bu tavşanın kulakları neden ok gösteriyor? Peki neden burada rengarenk notalar var? Ne kadar eğlenceli, ne kadar güzel. Müzik, music to my ears. Ears neydi arkadaşlar? Kulak. Dinle, müzik dinle. Hayır. Müzik yap. Ne bu arkadaşlar? Lütfen bana ne olur mesajları açıklayın. Açıkladığınız mesajları okumaya bayılıyorum biliyorsunuz. Evet, mesajımızı böyle tutalım. Yanımızda dursun. Unutmayalım. İlk katmanımızı açmış bulunmaktayız sayın seyirciler. İkinci katmanımızı açmak için şöyle bir hamle yapıyorum. Evet, bir hamlede olayı çözüyorum ve wow! Geçen sefer de ama bakın yumurtamız pembeymiş. Glitter değilmiş. Ya glitter olsa da sanki çok mu sevinecektim? Aynı çıkacağım diye bir sürü konuşacaktım. Neyse ki glitter çıkmadı arkadaşlar. Çenemden kurtuldunuz. Ay neden düşürüyorsunuz bebekler? Snow Angel sen düşürüyorsun galiba Cidder Buku'da. Ne dersin? Ben sanki öyle gördüm. Sakin olalım mı? Seni biraz heyecanlı gördüm. Hiç heyecanlanma. Pembe yumurtaların içinden güzel şeyler çıkıyor demek isterdim. Devam ediyorum. Şahane. Tamam. İki hamle. Ne yapalım?
Ve artık sanırım 10'ar tane biriktirdiğim stickerlarımı da tamamlamış olmam gerekiyor değil mi? Ya şunlar çok güzel. Atmaya kıyamıyorum arkadaşlar. Atmayacağım. Evet, atmayacağım. Elbet bir gün atacağım ama bugün atmayacağım. Çok beğenmediğim bir üçüncü katmanla karşı karşıyayım. Ne güzel keyif yapıyorduk şurada. Hiç tırtıklanmamış bile. Nasıl açacağım ben bunu şimdi? Hay Allah, böyle. Evet. Portakal soyar gibi böyle çevire çevire. Döndüre döndüre. Ay şu kedi mi çıksa bize yoksa kara kedi? Olabilir. Kara kedi çıksın da gerçekten bir kara kediye dönüştürelim onu. Evet, LOL Pets'lerden de bir dönüşüm ister misiniz arkadaşlarım? Canım arkadaşlarım. Açıyorum yumurtamı. Hazır mıyız? Açıyoruz. Snow Angel yaklaş bebeğim, yaklaş. Hadi gel. Senin hayvanını çıkartacağız. Wow, sarı bir oyun kumu kutusu. Oynayacağız. Evet. 1, 2, 3 ve 4 poşetimiz var. Açılmayı bekleyen 4 poşet bir dursun. Biz tekrar kataloğumuzu şöyle bir göz atalım. Çıkması kuvvetli muhtemel olan hayvanlarımıza şöyle bir göz atalım. Pembe yumurta bize daha önce çıkmamıştı. O yüzden diyebiliriz ki farklı bir hayvan bekliyoruz. Ne dersiniz? Benimle aynı fikirde misiniz? Bunu biraz sonra ilk poşetimizi açarak anlayacağız arkadaşlar. Daha önce açtığımız hayvanlardan değilse şöyle bir havalar havalar uçacağız. Sizler de bana lol pets'ler çıktığı zaman, aldığınız zaman açtığınız lol pets'leri lütfen benimle paylaşın. Çok merak ediyorum hanginize hangi hayvanlar çıkmış diye. Çok fazla yorum yapmayacağım. Artık sanki şansımız biraz azaldı. Çünkü lol pets'lerin sayısı çok da fazla değil. Böyle olunca aynı hayvanın çıkma ihtimali yükseliyor. Ve bize küçük bir poşet mi desem? Yok, hayır. Yani şu minik hamsterlardan değil, onu anlayabildim. Ya bir dakika. Sanki benzettim arkadaşlar daha önceki çıkmış hayvanlarıma. Aa, çok üzgünüm şu an. Acaba önyargılı olmasam mı? Hani nerede üçüncü paketim benim? 1, 2, ay yere mi düşürdüm? 1, 2 var. Üçüncü nerede? Bunlar daha önce açtıklarım. İmdat! Kayıp aranıyor. 1, 2, 3. Dördüncü nerede? Yere düşürmüş. Evet, tabii ki yere düşürmüşüm. Tabii ki. Ah ben sakar ben. Ay çok zor, bunu nasıl alacağım buradan? Aldım. Hadi bakalım. Önce kabımızı. Saklama kabımızı. Evet, ben bunları sefer tası diyorum arkadaşlar. Sefer tasımızın bir montajını yapalım. Bunları mutfakta kullanmaya başladım bile. Şekerlik yaptım daha. Şekerlik derken böyle bayram şekeri. Onlar sakızlar. Evet, bir tanesini onlar için kullanıyorum. Bir tanesini kuru yemişlik yaptım. Evet, kızlar okula götürecekler bunları. İyi fikir değil mi? Bu renge de bayılırım. Jitterbug o kadar heyecanlı ki yerinde duramıyor. Bekle bebeğim, bir sonraki videoda senin hayvanını çıkaracağız. Ay evet arkadaşlar, acayip heyecanlıyım. Şurada galiba kürek mi vardır nedir? Bu kürek. Küreği açmayacağım. Hadi bakalım, ilk poşetimizi açarak başlıyoruz. Snow Angel, bana yardım eder misin? Hadi bir tarafından sen tut. Of, hay demez olaydım. Düşürdün arkadaşını falan. Hadi gel gel. Öyle bir heves ettim sanki. Seni de açmanı istedim. Orada bakıyorsun bana masum masum. Biz seninle aynı burçtanız değil mi? Ben de balık burcuyum. Sen de Snow Angel'sın, kış çocuğusun. Biz seninle o yüzden iyi anlaşıyoruz.
Yani çok da iyi anlaştığımız söylenemez ama anlaştığımız ya da anlaşabileceğimizi düşünüyorum. Ben herkesle anlaşırım. Hele de senin gibi burçtaşımla hele hele anlaşırım. Burada ne var? Ay arkadaşlar, müjdemi isterim. Ay süper. Harika. Bir köpek çıkacak bize. Kemik olduğuna göre bir köpek çıkacak. Ve gümüş rengin. Evet, altını bulduk. Gümüşü bulduk. Bir önceki videoyu hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunny Wishes'e altın kürek çıkmıştı. Bakalım hayvanımız kimmiş? Gümüş renkli, kemik desenli harika minicik bir kürek. Diğerleri. Oo, hangisini çıkaracağım? Evet, acayip heyecanlıyım arkadaşlar. Farklı çıkacağı için çok mutlu oldum. Açamadığım için acayip gerginim. Sizi beklettiğim için. Neyse, keseceğim artık buraları. Şöyle bir yapalım. Bu ne? Bu ne? Vay, onun yemeği. Hayvanımızın yemeği de çıktı. Yakından göstereyim. O zaman küreğimiz de gelsin. Küreğimizi biraz önce yakından göstermemiştim. Gri, yani gümüş renkli küreğimiz. Muhteşem güzel, tava gibi değil mi arkadaşlar? Eğer şurası çukur olmasaydı ben bunu tava niyetine kullanırdım bar bebeklerime. Ve köpeğimizin waffle'a benzer. Altındaki neymiş böyle, waffle'mış. Yani böyle krep mi olur? Krep mi yoksa? Ve bir de tavuk bacağı. Waffle üstünde tavuk bacağı. Ve waffle'ımız da kalp şeklinde. Vay be. Ne şanslı köpeksin. Evet, bu aksesuarlarımı oyun kumunun üzerinde biriktiriyorum. Bana ilk defa çıkan muhteşem güzel bir tarz değişikliğinin ilk defa biberona bu kadar yakıştığını gördüğüm fuşya kapaklı siyah biberonum işte karşımızda. Muhteşem güzel, çok değişik arkadaşlar. Arkadaşlar hemen küçük bir soru soracağım size. Küçük bir soru diyorum. Bebeklerimle ilgili. Bu biberonu görünce ilk aklınıza gelen hangi bebek oldu? Hadi çabuk olun, tahminlerinizi alayım. Ben söylüyorum. It Baby. İşte burada. Şurada. Nereye koyacağım bilemedim. Evet. Evet, bunu It Baby'de kullanabilirdim. Nedense biberonu gördüğüm zaman ilk aklıma gelen ne oldu? Şu pembe de ona çok güzel bir renk verecek. Bilirsiniz onun biraz kasvetli bir havası var. Kahverengi saçlar, siyah kıyafet falan. Bence elinde bu biberonlu halini gördüğümüz zaman tamamen bir değişime uğradığını falan düşüneceğiz. Denemiş olacağım arkadaşlar. İsterseniz hemen deneyelim mi? Geliyorum. Saçlarını değiştirmeyi şiddetle istiyorum. Ama kızlar istemiyorlar. Lütfen bana destek olun. Tabii eğer sizin de gönlünüz rızanız olursa arkadaşlar ben bu It Baby'nin saçlarını değiştirmek istiyorum. Yorumlarınızı acil bekliyorum arkadaşlarım. Hadi bakalım It Baby, sen gidebilirsin. Abi biberonuzu bırak. Olmaz, sana ait değil. Tamam, teşekkürler. Ve sıradaki poşetim ve son poşetim. Evet. Sabırsızlandığımız asıl mevzu olan şu en büyük poşetim. İçinden çıkacak olan hayvanımızı çok merak ediyorum ama köpek olduğunu biliyoruz. Wow. Evet ya, It Baby'nin köpeği olsun mu da? Yani It Baby demeyelim ya, IT diyelim değil mi? IT Baby'nin köpeği olsun mu? Onun da saçlarını pembe boyayacağız demiştik. Evet arkadaşlar, bize bir rocker köpek çıktı.
Rocker'ı çok seviyorum ya. Roof Rocker'mış bunun ismi de. Roof Rocker'ı beğendiniz mi arkadaşlar? Rengini, saçlarını, bir tarafı kazıtılmış pembe saçını beğendiniz mi arkadaşlarım? Sanırım bunun rengi değişiyor, ne dersiniz? Özellik keşfini çok merak ediyorum. Gözleri delik mi? Evet, gözleri delik ama gibi saç rengi falan da değişiyormuş gibi arkadaşlar. Bakın popucuku da delik. Acaba oradan da çiş mi yapıyor? Ne dersiniz? Deneyelim mi özelliğini? Özelliğini denemeden önce evet, bütün aksesuarım çıktı mı? Bu kadar mı? Başka bir şey yok mu? Hani bunun takısı makısı bir şey. Aa evet, yok ya. Çıktı ya buraya her şey. Hay Allah. Hep tasma mı olacakmış hepsinde? Mutlaka bir tasma çıkar ya arkadaş. Evet canım arkadaşlarım, Roof Rocker'ımız da böyleymiş. Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Roof Rocker'a bayıldım. Köpek olduğu için bizim çünkü kedimiz ve tavşanımız vardı. Daha önce başka bir şey çıkmamıştı. Bir de köpeğimiz geldi aramıza. Çok da mutlu olduk. Sana da çok yakışmadı ama hadi bakalım idare edeceksiniz. İyi arkadaş olacağınızdan eminim. Yo aslında birbirinizi açtınız sanki ya. Evet bakalım IT Baby gelsin. IT Baby ile sanki yok yok olmadı böyle. Ne böyle kasvetli kasvetli. Hayır hayır olmaz. Sana çok yakıştı. Evet Snow Angel. Köpeğin hayırlı olsun. Ama kış için çok da uygun bir hayvan değil, ne dersin? Ama şimdilik senin evcil hayvanın işte bu Roof Rocker. Şimdi onun oyun kumuyla oynayacağız. Daha sonra da özelliğini keşfedeceğiz. Yoldan geldin, acıkmışsındır. Ben kumu hazırlayana kadar sen de birazcık mama atıştır buradan. Bakalım ne renk çıkacak kumu. Pembemiz, yeşilimiz vardı. Hatta fuşyamız da vardı. Wow. Mavi kumumuz var mıydı? Vardı. Evet. Küreğimizi alalım ve içinden çıkacak olan aksesuarı bir an önce bulalım. Yok. Yok. Var. Aa, varmış. Ya çok güzel siyah renkli bir şey görüyorum ben orada. Acaba ne? Acaba ne tasması işte ya. Tasmasız köpek mi olur arkadaşlar? Evet. Tasmayı buraya saklamışlar. Kalp şeklinde miymiş? Neymiş bu ya? Roof Rocker'ın tasması. İşte böyleymiş. Ne kadar da şirinmiş değil mi? Ama siyah olmasaymış sanki daha mı iyi olacakmış? Acaba tam tersi olup siyah olan yerler gümüş, gümüş olan yerlerde siyah olsa bence kendini daha da iyi gösterecekti. Yoksa bunu sen kendine değil başka arkadaşına mı getirdin? Ama hayır, senin de bir tasmaya ihtiyacın var. Evet. Hiç olmadı ki hiç göremiyoruz. Bu tasmayı sana çok yakıştıramadım Roof Rocker. Ama yine de idare edeceğiz artık. Ne zamana kadar? Ta ki ben senin tasmanı değiştirene kadar ya da senin için yeni bir tasma yapana kadar. Evet arkadaşlarım, Roof Rocker'ın tasması da işte böyleydi. Ona çok yakıştı mı? Yakışmadı mı? Evet. <laughs> Ona çok yakıştı mı? Yakışmadı mı? Cevabını sizlerden bekliyorum. Ayakları falan ya çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten bu pestlere ben çok fena alıştım ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir an önce Ocak ayı gelse de sayımızı çoğaltsak. Elimde açılmayı bekleyen sadece bir tane LOL Pets yumurtası kaldı ama haftaya gelecek olan var. Evet, Amerika alışverişinden aldım arkadaşlar. Hiç ocağı falan bekleyemeyecektim. Kusura bakmayın. Aldım yani.
Bizim ülkemize gelene kadar dedim. LOL Pets izletemeyecek miyim ben arkadaşlarıma? Alıverdim. Haftaya onlar da gelecekler ama onun yanında başka şeyler de gelecek ve size sürpriz. Evet. Hadi o zaman kumumuzda şöyle keyifli keyifli bir oynayalım. Bu oyun kumlarından slime yapacağımızı daha önce söylemiştim değil mi arkadaşlar? Evet. Challenge'ımızın bitiminde yani onun kumuyla ve Bonbon'un hayvanının kumuyla üçüyle birlikte slime yapacağız. Arkadaşlar hadi ben birazcık susayım da kum mu oynayayım? O kadar güzel ki. Sanki Bunny Wishes'ın kumundan daha güzelmiş bu. Evet, daha sanki ıslak gibi. Şöyle göstereyim. Muhteşem güzel arkadaşlar, evet. Pembeye göre bu mavi daha da iyi çıktı. Renk muhteşem, kıvam çok güzel. Miktar az olduğuna bakmayın. Oynaması gerçekten çok eğlenceli ve bundan muhteşem güzel slime oluyor. Üçünü de farklı şekilde yapalım arkadaşlar. Bana yorumlarda yazın slime önerilerinizi. Ben de yapmış olayım. Evet, ne yapıyoruz? Oynadıktan sonra tekrar kabımıza aktarıyoruz. Güzelce muhafaza edelim ki kumumuzla tekrar tekrar oynayabilelim. Gerçi benim için kurumuş olması çok da önemli değil. Çünkü ben buna slime yapacağım. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim şimdi, öyle olmaz. Değil mi arkadaşlar? Sizler söyleyeceksiniz. Eğer istemiyorsanız yapmam yani. Bazı arkadaşlarımız istemiyorlar, slime yapma, kıyamıyoruz diyorlar. Ama genel olarak istek varsa arkadaşlar bu kumlardan slime yapacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Özellik keşfine çıkıyoruz. Gel bakalım. Rocker diyesim var ya. Gel bakalım Roof Rocker. Şu an bütün gözler senin üstünde Roof Rocker. Bakalım özelliği neymiş? Çok merak ediyoruz. Bunny Wishes'ın bile gözlerine bakın ne kadar merak akıyor. Evet, ilk biberonumuzda suyumuzu içirmeye başladık. Bakalım, tükürme sakın, tamam mı? Otur. Oo, ne tükürmesi, fışkırtıyorsun bile. Hadi bakalım iç suyunu. İç iç iç. Doldur bakalım mideyi doldur. Suyla mı? Ne seversin sen, bilemedim şimdi. Sen su mu içersin? Süt içmez ki köpekler, değil mi? Hadi bakalım. Evet. Doldur. Oo, her yeri ıslat. Ay, çok yaramaz bir köpeksin sen. Acaba ne yapıyorsun? Gözlerin delik. Of, her yere fışkırttı. Yüzüme geldi ya. Bir dakika dur, sakin dur. İşte sizin yaramaz olduğunuz bu özel keşiflerinde hemen belli oluyor. LOL bebeklerim için de aynı şeyi söyleyebilirim. Bir dakika bir dakika, içmen lazım. Bak hala özelliğini keşfedemedik. Evet, gözlerinden yaşlar gelmeye başladı. Hem de baloncuklu baloncuklu. Oo, gözlere bakın. Wow, beni biraz uğraştırdın ama harika bir şov izlettin. Ben içiriyorum, o gözlerinden ağlıyor. Bakın arkadaşlar, ilk defa gördüm. Gördüm, görmeyi bırakın, ben ilk defa yapıyorum böyle bir şeyi. İçirirken bir yandan gözlerden fışkıran yaşlar. Ah, kıyamam. Eğlencesine yapıyoruz ama ağlamak yok. Hiç kimse ağlamasın. Benim hayvanlarım da ağlamasın, arkadaşlarım da ağlamasın. Evet ya, böylesini hiç görmemiştim. Roof Rocker, harikasın, şahanesin, çok yeteneklisin. Seni bu haftanın hayvanı ilan ediyorum. Diğerleri bana kızmasın, evet bu haftanın en yetenekli hayvanı sen oldun. Evet arkadaşlarım canıma. Evet arkadaşlarım canım arkadaşlarım, veda zamanı. Bebeğimiz, köpeğimizin, LOL Pets'imizin içinden çıkan bu videoda challenge Challenge'ımızın ikinci bölümünde Snow Angel'ın LOL Pets'in içinden çıkan hayvan Roof Rocker oldu. Roof Rocker muhteşem güzel bir şekilde bize özelliğini gösterdi, sergiledi. Ve yumurtanın içinden onun için harika, nefis bir yemek çıktı. Kumunu oynayabilmemiz için de özel bir kürek çıktı. Kumumuz mavi renkte oyun kumuydu. Şükürler olsun videomu mutlu bir şekilde bitireceğim. Aynı hayvan çıkmadığı için çok mutluyum arkadaşlar. Benimle bu mutluluğumu paylaştığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinize kocaman sevgiler gönderiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın. Challenge'ımız daha bitmedi. Üçüncü bölümde Jitterbug'un LOL Pets'ini paketinden çıkartacağız. Onun hayvanını da çok merak ediyorum. Sizler de kaçırmamak için mutlaka kanalıma abone olun. Tekrar hoşçakalın.